Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize mutlu günler. Bu bir reklam değildir. Öncelikle onu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Koronavirüsünün en büyük ilacı kestane balı. Abimiz İstanbul'dan kalktı geldi. Kendisini çok seviyorum. Kendisi de beni çok iyi tanıyor. Takip ediyorlar zaten. Evet abi, bugün kaç kilo bal aldık?
5 kilo.
5 kilo bal aldık. Daha önce aldınız zaten, biliyorsunuz.
4 kilo da sipariş vermiştim. Kargoyla ulaştırdılar sağ olsunlar. Bugün de memleketimize gelmek, ziyaret etmek nasip oldu. Gelmişken de tekrar bir 5 kilo balımızı alalım. İstanbul'da o şekilde dönelim dedik. Geldik, hem Erkan arkadaşımızı ziyaret ettik. Hem de böyle bir çayını içelim dedik.
Allah razı olsun.
Merhabalaştık sağ olsun. İlgisine de çok teşekkür ederim. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ben İstanbul'da oturuyorum. Buralıyım aslen ama kestane balımı da mümkün mertebe Ali abiden alıyorum.
Ali Koca'dan.
Evet.
Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle ıhlamurumuzun içine kattığımızda çok büyük bir etki gösteriyor.
Evet.
Deneyin, mutlaka deneyin ve sarımsakla karıştırıldığında, sabah akşam sarımsakla karıştırıldığında muhteşem bir, yani panzehir, öyle söyleyeyim size.
Yani bronşlarınızı açıyor. Nefes darlığınız varsa ona çok iyi geliyor. Sabahları aç karnına özellikle tahta kaşıkla, metal kaşık değdirmeyeceksiniz.
Aynen, aynen.
Kestane balının yoksa şöyle söyleyeyim, genini bozuyor diyelim. Yani metal kaşık değdiği zaman vitaminini öldürüyor. Ben her sabah tatlı kaşığıyla bir tahta kaşık aç karnına içtikten sonra bir su bardağına da iki tahta kaşığı gene balımı karıştırıp aç karnına muhakkak bunu içip öyle çıkıyorum.
Evet değerli takipçilerimiz, kilogram fiyatı 180 TL. Süzüm olarak biz burada satış sunuyoruz. Aynı zamanda petek de var. Peteğin de kilosu 200 TL. Onun özelliği kahvaltılarda tüketilebiliyor.
Evet.
Ama abimin almış olduğu bu bal ise tamamen ilaç niyetine. Yani şöyle söyleyeyim. Günde sabah ve akşam olmak üzere yani bir tatlı kaşığı nasıl tüketiyorsun abi sen?
Vallahi ben aç karnına
Sabah 2 kaşık, akşam 2 kaşık. Fazla şey yapmayalım.
ve su bardağına normal balımı karıştırıp aç karnına muhakkak onu içer, evden öyle çıkarım.
Valla mutlaka deneyin arkadaşlar. Kestane balını zaten uzmanlar, profesörler bas bas bağırıyor. Kestane balı tüketin, kestane balı tüketin diye.
Evet.
Biz de Sinoplu olarak, Erfelekli olarak kestane balı tüketmeye devam ediyoruz. Size de afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten abimiz şu an 5 kilo bal aldı. Kendisiyle de kısa bir çekim yaptık. İzin aldık kendisinden, müsaade etti. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim Erkan kardeşim.
Tekrardan görüşmek üzere. Erfelek Güncel Haber sayfasını ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, takip ediyoruz. Erkan Aksu'nun da YouTube kanalına mutlaka abone oluyoruz.
Paylaşıyoruz.
Hepinize Erfelek'ten mutlu günler.